O dönmüyor Kerem, o dönmüyor. Dönüyor. O da dönmüyor. Dönüyor, evet. Yeşile bin Kerem, yeşile bin. Kerem, yeşile bin, yeşile. Tutun şimdi, tutun. Tutun, evet. Sallan şimdi, sallan. Bravo. Aferin sana. Çok güzel. Bravo. Ona da çıkabilirsin. Evet. Tutun şimdi ama tutun. Tutunman gerek. Yeşile de binebilirsin. O diğer mor sabit. Dönmüyor. Evet, o dönmüyor. Yeşil dönüyor. Ona binebilirsin. Tutun şimdi. Sallan bakalım. Evet, çok güzel. Aferin sana.